Arkadaşlar merhaba, ben Kayra ve bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa kasacağız bugün sizlerle. Birkaç maç atacağız ve hadi siz izin veriyorsanız başlayalım. Evet, şimdi başladık. Kötü gidiyoruz. Ay, golü yedik galiba. Orada konuşamadım. Ay. Bu fenadı. Colt. Ay, Colt, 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 Colt. Ay. Bizi GG yaptılar. Ama hadi bakalım. El Primo bu arada ultisini kullandı. Orada sesini dur. Penny'leri çok iyi vuruyor. Ah. Adamlar golü attı mı? Ay, çok kötüydü.
Ne oldu?
Arkadaşlar 500'lük görevimiz tamamlanmış. Bakalım. Savaş kutusu bir ses çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Başka neler var? Yeni
Düşmüyor.
10. sezon geldi. Kaplan yılı. Bayağı iyi. Rico ile oynuyoruz. Bir de Jack ile oynuyorum. Jack. Jack ile oynayacağız. Ve Jack ile yargı dağıtacağız. Şimdi Goku'lu YouTuber. Onlar arkadaşlar yalan yani. Ama orada da ay orada arkadaşlar size küçük bir bilgi abi, o yemezsiniz onu. Jack'i küfür ediyor. Bakın, duydunuz mu? Aldılar ama böyle bir şanssızlık yok ya.
Ay fena combo çaktık adamlara. Koş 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 koş. Ay doğup kill aldı şey. Barley. Duydunuz mu bilmiyorum ama bayağı kötü bir sözcük etti. Ay çok kötüydü. Aa, yine görevimiz tamamlandı. Bu sefer de 200'lük. 200'lük görev. Güzel. Ama bu sefer başka bir şeyle giriyor. Bu arada benim Max'im Max arkadaşlar. Bakın 3 kostümü var ama 2 kostüm. Yani şunla şu. Ve hepsi dolu. Ama şu seçiyorum. Ama eşyaları yok işte. Byron çıkartmıştım. Byron'la girelim. Hadi bakalım. Biraz oynayalım. Sonra herhalde videoyu kapatırız. Arkadaşlar sizden 10 beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar geçen videoda biraz sesim kısık çıkmış olabilir. Kulaklık kullanmadım. Şu Max'i almam gerek.
Ay bu Max'in arkadaşı galiba. Aynen. Beleş. Arkadaşlar bu klan diyorum ya. Bu kanalda eğlence olacak. Her şey olacak yani. Kardeşim. Aa öldük galiba. Ay son canıyla. Son canını ben öldürdü ve beleşçilik yaptı. Hiç mi kazanamadık ya? Çıktı. Hiç mi? Nasıl o? Nasıl? O 5 6500 kupaya gelmeden almış. Bak. Ay ya arkadaşlar şu çok gıcık olmuyor mu? Mesela yanınıza bir arkadaşınız doğuyor. Ama Byron'la ona can veriyorsunuz. Çok gıcık oluyor. Ay bak yine. Ara kanka dön kanka. Ay orada beleşçilik yap. Sen cansın. Bunu arkadaş kısa göndermiyor. Ay kaç kankam. Aa ulti bastı ama hiç kendine can basamadı. Al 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 ultiyi. Can bas can bas can bas. Geliyorum geliyorum dur. Şurada. Aa. Abi orada nedense işin ne orada?
Orada sıkıştık ya. Ben sana hemen şöyle göndereyim. Aga ben öleceğim herhalde. Ay kaç can var? Ay kıl payı kurtuluyoruz. Öldük. Ama belliydi öleceğimiz. Şöyle bakarsak şöyle alayım. Alamadım. Tamam. Karakterlere bakarsak çok karakterim yok ama ben en çok istediklerim bununla, yani Edgar'la Bibi, anne bir de bir de Süt ya da Colette ya da Lou. Arkadaşlar bu Brawl Stars videosundan sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. 10 beğeni atmayı unutmayın. 2 abone olursunuz, yani 2 tane abone gelirse çok mutlu edersiniz. Bye.